Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle efsanevi star hediyesi ile e, güç yemeği açacağız. Videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben hemen hatta şurada da dört tane şey biriktirmiştim. Onları da açalım. Şuradan. İlk önce şu elmasları alayım. Şöyle. Şimdi star hediyesinde. Hadi bakayım. Süper Ender. Süper Ender bundan da. Arkadaşlar şimdi dur, Mo'ya tıkladım yanlışlıkla. Şimdi abi buradaki yengeç restoranında arkadaşlar bakın burada efsanevi ile şey var. İndir elması tamamla diyor ve tamamlıyoruz. Hadi tamamladım. Ne çıktı? Klarnet mi? Ne? Saat klarnetmiş. Neymiş? Bekleme süresi sonraki saldıran e, şey. He, çok güzelmiş. Şimdi işte o ana geldik. Abi inşallah güzel bir şey çıkar. Hmm, hadi bismillah. Ya Belle'nin kostümü çıktı abi. Sarmaşık Belle. Tamam, güzelmiş. E, aslında hiç güzel değilmiş. <laughs> Hemen Belle'nin şu dünyanın en güzel kostümü olan sarmaşık Belle'yi deneyelim. Abi hiç de param kalmadı, sıfır. E o ne? Ama Sünger Bob etkinliği güzel olmuş aslında he. Hemen şunları deneyelim abi. Tabii bu açılırsa. Hadi bakalım açılsın. Ha, bence yeni etkinlik çok güzel olmuş he yani gerçekten de. Abi başladık. O adamda da aynı kostüm var. Bu ne? Abi bu ne ya? Bu ne biçim bir tesadüf. Abi bir dur ya Rabbi. Abi öleceğiz. Abi şöyle ölmeden şunu alabilirsem. Ölmemem lazım, ölmemem. Şuradan gidebilirsem. Canım dolsun. Tamam, kaç şimdi. Güzel. Abi kostüm güzel de yani karakter çıkmaması üzüyor bizi. Ay yani beni. Abi abi. Bu ne biçim ya? Belle versus Belle. Belle versus Belle. Hadi gel. Ha bu ne? Ya bu bir yaşıyor mu?
O neydi? Abi adam bana tek attı ya. Abi adam bana tek attı. O neydi ya? Şaşırdım kaldım. Bak Belle'nin kostümüne tıklıyorum, şey geliyor arkadaşlar bakın. Ben böyle Belle'ye tıklıyorum, şey oluyor. He tamam oldu sonunda. Şimdi acaba diğer hesapta açabileceğim bir şey var mı arkadaşlar? Bir ona bakacağım. Arkadaşlar yoktu. Bir de biz en iyisi yeni karakter şeyle gire girelim. Mo'yla bir maça girelim. Hemen şöyle. Neyle, neye girsem? Üçlü hesaplaşmaya gireyim. Abi şu yazı çok güzel olmuş ya. Hemen girdik arkadaşlar. Şöyle şunları alalım. Ee, şöyle abi Yavuz benden şey yapıyor. Yavuz'un kim o? Yavuz benden şey diyor. İkimiz de Türk olduğumuzu anladı sanırım. Ha bunlar bot. He botmuş tamam, ben de bot değil sandım. Ya da bot mu değil mi? Değil sanırım. Abi üçümüz de şeyiz ya. Türküz. Birimiz Türk Piçu, birimiz Talha abin, birimiz de Yavuz. Bakın bu üçlü hesaplaşmada hemen bir beş dakikada şey yedi yük, yedi sekiz yük olabiliyorsunuz he. Çok güzel bir şey. Şöyle senin bir gel. Şöyle seni bir öldürelim. Geri dönüş. Ha, bu Mo çok güçlü bir karakter he. Buna yakında bir şey bir şey gelir yani. Ee, daha az güçlü yaparlar. Böyle şuradan da bir şey var. Bu hesapta. Bu benim bir alt hesabım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.